Herkese selam. Mevsimi gelmişken güzel bir palamut yemeği yapacağım. Pişirmek için de böyle küçük bir tava kullanacağım. Bu benim için yeterli çünkü bir tane palamut pişireceğim. Eğer iri bir palamut seçerseniz iki kişiyi gayet güzel doyurur. Ama daha kalabalık olacaksanız da ölçüleri o oranda artırabilirsiniz. Önce palamutları tuzlayacağım. Bunun için hafif dolu yarım çay kaşığı tuz. Yine hafif dolu bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ekliyorum. Baharatların kolay işlemesi için de yaklaşık bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Şimdi güzelce karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra kenara alıyorum tekrardan. Elimi yıkayıp geleceğim. İri boy kuru soğanı gelişigüzel doğrayacağım. Aslında yarım ay şeklinde de diyebiliriz. Doğradığım soğanlarla tavanın tabanını kaplıyorum. Bu yemeği soğanları kavurarak da yapabilirsiniz. Öyle de ayrı bir tadı oluyor. Ama bu yöntemle hem pratik hem de gayet güzel bir lezzeti var. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi patatese geçiyorum. Patatesi de halka halka doğrayacağım. Yine tavanın tabanına diziyorum. Bu kadar yeterli. Şunu da koyabilirim şuraya. Ama daha fazlasını almayacak. Bunlarla da sabah patates yumurta yapabilirim. Patatesin üzerine de palamutları yerleştireceğim. Şu sosu iyice sıyırayım istedim. Tabii ki tekrardan elimi yıkamam gerekiyor. Burada kabuğu soyulmuş domatesler var. Domatesleri de istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben yine kafama göre bir şekilde doğruyorum. Ben iki tane domates seçtim ama eğer domatesleriniz büyükse bir tane doğramanız yeterli olacaktır. Şöyle balıkların üzerine alıyorum. Biberi de şöyle dilimleyeceğim. Şu çekirdeklerini alsam iyi olacak. Şu an palamutun tam mevsimi. Bu yemek de gerçekten hem lezzetli hem de sağlıklı bir yemek. Biberi de üzerine yerleştiriyorum. Bir tane biber yeterli olacak. Balık sayısını artırırsanız sebze sayısını da ona göre ayarlarsınız. üç diş sarımsağı da ince ince dilimleyeceğim. Bir kısmını üstüne, bir kısmını da şöyle aralara koyacağım. Geldik limona. Limonun da birazını dilimleyip üzerine yerleştireceğim.
Kalan limonu da üzerine sıkıyorum. Ardından bir çay kaşığı tuz dökeceğim. Çeyrek çay kaşığı kadar da karabiber. Yarım çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Son olarak yaklaşık dört yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Bir su bardağı da sıcak su ekleyeceğim. Unutmadan bir tutam da kekik. Artık pişirebilirim. Kapağını kapatıyorum. Altını da açacağım. İçindeki su kaynamaya başladığında altını birazcık daha kısacağım. Orta ateşte pişirmeye devam edeceğim. Piştiği zaman görüşürüz. Evet, yaklaşık otuz beş dakika pişirdim. Artık altını kapatabilirim. Yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti. Birlikte mis gibi bir ekşili palamut yaptık. Denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız da beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.